Birçoğunun sebebi bilinmez aslında ama gebelik sırasında kullanılan bazı ilaçların bunda bir rolü olabilir. Bir kısımda da genetik olarak ailede kalp hastalığı olan çocuklarda daha sonrasında o çocuklarda da kalp hastalığı görülebilir.
Çocuk felci nedir?
Çocuk felci bir bulaşıcı hastalık aslında. Genelde sinir sistemini etkileyerek ortaya çıkan ve son zamanlarda aslında aşıyla birçok dünya üzerindeki sayıları azalan bir hastalık. Sinir sistemini etkileyip genelde iskelet sisteminde özellikle alt ekstremitelerde hasara yol açan bir hastalık.
Çocuk felci neden olur?
Çocuk felci bulaşıcı bir hastalık. Mikroplarla bulaşan bir hastalık.